Merhabalar arkadaşlar. Şimdi airbag'imizi söktük. Gel böyle göster şöyle airbag'in. Ne var içinde ne yok. Bir görsünler şöyle. Airbag'imiz patlak değil öncelikle, onu söyleyeyim. Orijinal bir airbag. Aracımızda kaza var ama airbag'leri açmamış. Yani göğsümüz, yani bu airbag'ler, bu arabamızda diz airbag'imiz var. Koltuklarımızda, perdelerimizde airbag'ler var. Airbag'imiz orijinal. Bir problem yok. Ama airbag konusunda fiziki kontrol çok önemli. Şimdi göğüse biz de kamerayla bakıyoruz ama bunu sökmeden hiç kimse orijinalliğini anlayamaz. Buradan söküyoruz ki tesisatlarına, kablosuna, direksiyona, direksiyon simidin tarihlerine, airbag'in fişeklerine, dış kovanın tarihlerine, burada her plastiğin tarihleri var. Bunlara bakmak, görmek çok önemli. O yüzden dolayı airbag'lerin fiziki kontrolü çok önemli. Atıyorum ki buralara perdenin giremediği yerler, tüp burada kalıyor. Buraya yani kamerayla giriş yaparak onların tarihlerini falan her şeyini, kodlarını okuyoruz. Bu şekilde kontrol yapıyoruz. Airbag'de en önemli şey fiziki kontroldür. Yani bunu da size aydınlatmış olalım. Teşekkürler.